Pardon.
Adam'dan sonra, birinci sezondan sonra Kertenkele'yi çektik. Kertenkele birinci bölüm izlendi. Hatta Carry Potter da izledi. Carry
Selam Eren.
Potter'ı bilirsiniz arkadaşlar. Pezevengin teki. Dermişim.
Ah iyi ulan, tamam kurtardık ya, tamam. Oh.
Carry Potter çok pezevenk. Niye biliyor musun? Yani benim videolarıma ne yapıyor biliyor musun? Benimle dalga geçiyor arkadaşlar.
Ya vallahi billahi dalga geçmiyor. Abi anlatamıyorum ya. Oğlum Eren Karayılan dalga geçmiyorum cidden. Oğlum Eren Karayılan bak bir şey diyeyim mi? Şaka yapmıyorum. Bak daha şeyin başında söyledim. Bunu büyük ihtimalle YouTube'dan izlersin. Yemin ediyorum. Bak başlangıçta sana <laughs> başlangıçta dedim oğlum gel birlikte bak video yapalım, şey yapalım, yayın yapalım. Şarkı çıkaralım. Oğlum e- elimizde imkanlar var, gel bak. Niye dalga geçeyim oğlum sana, manyak mısın?
Adam gibi yap ya şu Carry Potter. Adam gibi yap ya. Adam gibi şey yap ya. Yani düzgün bir şeyler söyle. Yok yarrak, yarrak karayılan, manyak karayılan. Yapma
Lan yarak Karayılan. <laughs>
şunları ya.
Oğlum <laughs> ben ne zaman yarak karayılan dedim oğlum bu çocuğa.
Vallahi yapma bak, ben izledim videoları. Hadi devam. Kertenkele birinci bölümü izledik. İşte herkes izledi birinci. İkinci bölümde
Bu kadar mı? Bitti mi? Bu muydu yani? Bana saladı yani.
Kına'dan çıktı arkadaşlar. Videoluktan çıktı ikinci bölümde. Telif yedi. İkinci bölümde telif attılar galiba. Telif yedi video. Artık çekmeyi bıraktım kertenkeleyi. Sonra kertenkeleden sonra Katana Adam yeniden doğuşu biliyorsunuz. Ondan sonra Düşman Ensede geldi.
<laughs> Yarak Karayılan. <laughs> Yarak Karayılan. <laughs> Yok mu Eren Karayılan'ı çağırdığımızda? Evet bugün konumuz Yarak Karayılan diye böyle anlatsam.
Düşman Ensede'yi bitirdik. Böyle çektik. Onda bayağı bir eğlendik yani. Şey vardı, Miraç Pezevengi vardı işte Talisca. <laughs> Yine Talisca. Ee, sonra Düşman Ensede'den sonra işte polis. Polis filmi.
Şimdi bir de Eren Karayılan, hani sana Yarak Karayılan dememin sebebi hani vücudunun yüzde doksanı yaraktan oluşuyor, anlatabiliyor muyum? O derece büyük bir yaram var ki hani Türkiye'de arkadaşlar biliyorsunuz yarak ne kadar büyükse söz o kadar fazla geçer yani. Ee, mesela Johnny Sins'in bile en sevdiği yemek corny yarakmış yani. Al abi, Johnny Sins kendi diyor. Bekle bak. Bekle. Johnny Sins karnı yarık. Al abi. Kendi diyor ya adam, kendi diyor anasını satayım. Gel abi.